Karanlık hava ve hafif esen rüzgar. Onu öpmek istedim. Yapsam mı?
Kamerayı kapatınca sana ne yapacağımı biliyorsun değil mi?
Arkaya romantik bir müzik koyarım. Yemin ederim romantik bir müzik.
Allah.
3, 2. Selam, ben BlackSwan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ergenken yazdığımız saçma sapan wattpad hikayelerini okuyacağız. Özellikle K-pop hayranıydık ve K-dramaları, Kore dramalarını çok seviyorduk.
Ve bütün isimler yabancı. Neden bu isimler demeyin. Çünkü hepsi K-drama sevdamız yüzünden oldu.
Hepsi öyleydi gerçekten. Yani artık yemek yerken bile çatal kullanmıyorduk, chopstick kullanıyorduk, öyle yiyorduk, hatırlıyor musun? Bir de noodle dışında hiçbir şey yemiyorduk.
Evet.
Yani bizim Kore kültürü buydu tamamen.
O kadar çok noodle yiyorduk ki. Gece gündüz noodle yiyorduk.
Gerçekten.
Bizim tek yemeğimiz noodle.
Neyse. Bu arada bu da İlayda.
Sağ ol ya.
Şimdi geliyoruz en rezil ana, yani benim kitabıma. İlayda'dan daha rezil olamaz ama yine de rezilliğini korumuş.
Kamerayı kapatınca sana ne yapacağımı biliyorsun değil mi?
Arkaya romantik bir müzik koyarım. Yemin ederim romantik bir müzik. Kapağı bu.
Kaslı bir erkek koymuş kapağa.
Kitabın ismi bu. Bana ne gördüğünü söyle. Birinci bölüm. Ben ne yapıyorum? Alkış sesleri, beyaz giyinlik, damatlığını giyen babam.
Pardon, oturabilir miyim? Başka yer yok da.
Babası evleniyor mu yani? Direkt kitap böyle mi başladı?
Evet, babasının evliliğiyle başlıyoruz.
Ha.
Gülen mutlu maskeler. Bu yerde mutluyum maskesini takmayan bir bendim. Sujin'in telefonu çaldı. Arayan en yakın arkadaşı Arım'dı. Şimdi Sujin baş karakterimiz. Arım.
Alo Sujin.
Cevap verecek gücüm yoktu. Sanki boğazım düğümlenmiş gibiydi.
Sujin sakın aptalca bir şey yapma.
Bu cümleleri duyar duymaz telefonu kapattı. Düğünü çatıdan izliyordum.
Pisliğe bak, suratını kapatmış.
<laughs> Bu ne, karga mı, kuş mu bu? Kartal mı bu ne?
Şey baykuş baykuş.
Baykuş. 3, 2, 1 ve ateş. Sürpriz. Daha önce pasta için <laughs> çok sönük kalmadı mı? <laughs> Hani ateş ediyor bir şeye. 3, 2, 1. Sürpriz. Neyse.
Hı.
Pastanın içi benzin doluydu. Direkt pastanın üzerine ateş etseydi büyük bir patlama olacağından öyle bir şey yapmaktan kaçındı. Pasta kılığındaki benzin tankının altyapısı oldukça hassas ve inceydi. Yani düşerse kolayca delinir.
Pastanın altındaki maddesi cam olan masanın ayağına durmadan sıkmaya başladı. Cam olduğundan hemen parçalara bölünüp pastayı düşürür düşürmez kuvvetli bir şekilde her yere benzinin dökülmesine sebep oldu. Elindeki pahalı çakmağı aldı. Ama çakmak pahalı bak. Önemli bir nokta. Yani zenginler.
Yani o çakmağın pahalı olduğunu bana belirtmesen ben ne yapardım?
Pahalı bir çakmak. Yukarıdan yerdeki dökülen benzini çakmağa atarken mutlu mesut yıllar dilerim deyip ayağına deyip arkasına bakmadan sakin adımlarla kapıya doğru yöneldi. Bir anda önüne birisi çıkana kadar. Taehyung. Taehyung bir kız ismi bu arada.
Taeyong.
Ay kız ismi, erkek ismi.
Kanka erkek ismi Taeyong.
Taehyung bir erkek ismi. Arkanda bu kadar güzel manzara varken neden sırtını dönüp gidiyorsun ki sevgili kız kardeşim?
Üvey abisi kesin.
Sus!
Ryan'ın azıcık şeyini biliyorsam üvey abi yaptı onu.
Sus! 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 Susar mısın? Ay böyle bir ergen.
Onun böyle fantezileri var.
Öyle bir fantezim yok benim.
Hep kitaplarında üvey abi.
Öyle bir fantezim yok. Öyle bir fantezim yok benim.
Tamam okuyalım ve görelim. Üvey abisi çıkacak mı çıkmayacak mı?
Tamam üvey abisi ama. Öyle bir fantezim yok benim. Uydurma, yalan yanlış şeyler söyleme. Bir an titrek soluğunu verdi. Titrek soluk ver bakayım.
Hayır, titrek soğuk alırsın anlarım ama titrek şey neden verirsin?
Ya sen anlamazsın ya. Kız kardeşin değilim Taeyong. Çekil. Neden çekileyim? Seni kolundan tutup abi kız kardeş gibi babamızın yanına gideceğiz şimdi. Babamıza yaptığın sürprizi yakından izleyelim diyorum. Sojin Taeyong'u merdivene iterek kaçmaya başladı. Düşmemek için merdivenin kolundan tutan Taeyong dengeyi sağlar sağlamaz kaçan Sojin'e baktı. Bazen bu kız gerçekten zeki diyorum. Bazen ise nasıl bu kadar aptal olduğunu şaşırıyorum. Benden kaçarak kendi kuyusunu kazıdığı için ne zaman farkına varacak bu aptal dedi içinden. Olay yerinin arka bahçesinden kaçarken arkasına baktı. Taeyong'un peşinden gelmediğini fark edince yavaşladı. İlerleyip telefonuna baktı. Arım'dan 13 cevapsız arama.
Arım, sen gurursuz musun kızım? Senin telefonunu açmayan bir insanın kes.
Tam boş yapmam. Onu aramaya başladı. Sojin, daha önce istediğim gibi araba hazır mı? Arım, sen bana lanet olası neler olduğunu söylesene. Yoldayım, geliyorum, bekle. Beni başka arabaya binme. Ha, bekle beni, başka arabaya binme. Virgülün önemi. Gerçekten virgülün önemi. Derken siyah araba Sojin'in önünde durdu. Arabaya binerken konuşmaya devam eder. Sojin, sadece babama düğün hediyesi yaptım. Taeyong, ben de kız kardeşime, dedi arabayı sürerken. Sojin şoktan telefonunu düşürdü.
Yani Arım'ın arabasına bineceğine Taeyong'un arabasına binmiş.
Evet. Yani Arım'ın arabasına binecek ama yanlışlıkla onun arabasına binmiş. Sojin şoktan telefonunu düşürdü. Arım, Sojin, alo, alo. Hemen arabanın kapısını açmaya çalıştı. Kilitli güzelim, enerjini bunu harcama. Başka şeylere harcarız.
Güzelim.
Ya öyle bir şey yok bu arada.
Bence sus, daha fazla konuşma. Konuştukça batıyorsun. Başka şeyleri harcarızdan bir tek ben mi o anlamı çıkardım?
Ya o böyle...
Ben az önce ne demiştim? Bana yok öyle bir şey demiştim. Ne demiştim az önce?
Hayır ya, bu sadece bir kitap arkadaşlar. Bu kadar anlam yüklemeyin.
Deyip kitap YouTube kanalı açtı.
Ya şimdi şöyle ergendim ve ergendim. Başka açıklama yapmama gerek yok. Yeterli yani. Sujin topuklu ayakkabısı olan ayağı ile Taehyung'un omzuna vurup resmen kavga etmeye başladı.
Topuklu ayakkabısı olan ayağı.
Eliyle Taehyung'un saçını çekerken ikisi de önlerine geçen fren yapmış arabayı görünce Taehyung anında arabayı sağa çekip frene bastı ve ufak kaza geçirdiler. İkisi de ağzı açık ağır ağır nefes alıp veriyorlardı. Taehyung daha önce kendine gelmeden önceki cama bakarken birden birisi sopa gibi sert bir cisimle ön cama vurup camı paramparça etti.
Oo.
Sujin'in kafasını kaldırıp cama baktı. Arım, arım. Sen tehlikedeyken ben nasıl rahat durabilirim? Enerjini bunu harcama, başka şeylere harcarız dene ha? Seni cani yaratık diye bağırmaya.
Aa. Bunu nereden duymuş?
Telefonu düşürmüştü ya. Telefonu düşürdüğü zaman açık kaldı arama.
Ha.
Uzağında gökyüzü siyah duman kaplarken.
Sanki sanarsın düğün salonu değil tüm Türkiye'yi yakmış. Gökyüzü siyah şey olmuş.
Bunlar işte böyle kavga ediyorlar falan filan, ergene kavgalar, ergen ergen kavgalar. Ondan sonra daha büyük sorunla karşılaşıyorlar ve önlerini 5-6 araba keser. Arabalardan siyah takım elbiseleri giyen adamlar çıktı. İşte bunlar da kim falan diye şaşırıyorlar. Sojin ise kısık sesle o onlar diyor ve sahne burada bitiyor.
Güzel sonla bitirmiş.
Lütfen kitabımı övmez misin? Bu Sojin diğer bölümde önceki zamana gidiyorlar. Yani bu yaşanan olaydan bir önceki zamana gidiyorlar. Birkaç gün önce ya da birkaç ay önce, her neyse. Sojin parka gidiyor. Tamam mı? Akşam eşofman takımı ile dışarı çıktı. Hava ne güzel, serin, karanlık dedi içinden.
Ben bu detayların <laughs> sürekli detay eşofman takımıyla dışarı çıkmış ama.
Tamam, bu normal bir ayrıntı bu arada.
Ha elbiseyle çıkmış.
Demek ki öyle istedim.
Yeter.
Sadece yürümek istedim. Ayaklarım beni bir yere götürüyordu. Nereye gittiğimde umurumda değildi. Ya bu ne ya? Bu ne umursamazlık ya?
Ayaklarım beni bir yere götür.
Niye böyle antik kuntik şeyler yapıyor bu karakter ya?
Yani niye öyle şeyler yazıyordum yani? Böyle bir drama yapmaya çalışıyorum. Hani her şeyde bir parka çıkıyorsun, alt tarafı eşofmanla. Hani çöp atıyorsundur belki. Annen kızmıştır çöpünü çıkar diye.
Ama o ayakları götürüyor onu.
Orada bile bir drama.
Onu ayakları götürüyor.
Ayakları götürüyor. Ama vardığım yer onunla ilk tanıştığımız yerdi. Bir çocuk parkı. Çocuk parkı ama nedense çok sessiz. Etrafta çocuk ruhu yoktu. Bunlar biraz güzel şeyler ha bak. Birazcık şu çocuk parkı ama nedense çok sessiz ayrıntısı bence güzeldi. Biraz takdir et. Et.
Evet, bu ben böyle şeyli cümleleri beğeniyorum. Güzel olmuş.
Teşekkür ederim. 15 yaşındaki ben yazdım.
Rica ederim.
Daha bu parkın çocuğuyken birisini seviyordum. Sadece ilk çocuk aşkıydı, evet. Ama yıllar sürdü. Bana kötü davranmasını hiçbir zaman aldırmadım. Al işte. Al işte.
Yine bir geri zekalı kız vakası.
Al işte ya.
Yani bana kötü davranmasını hiçbir zaman aldırış etmedin. Sen çöp müsün?
<laughs> Çok ani oldu şu an. Beklemiyordum. Arkadaşlar siz siz olun, çöp olmayın. Çok yakınımdaydı. Sevdiğim o çocuğu gördüm. Hayır, şimdikini değil. <laughs> Taeyong, gidip makyaj falan yap. 2 saat
Ay, sevdiği çocuk Taeyong muymuş?
Gidip makyaj falan yap. 2 saattir sana bakıyorum, acaba bu Sojin mi diye. Şimdi yeni anladım. Sen ne yapıyorsun genellikle, yüzüne boya falan mı döküyorsun ha? Bu ergen erkeklerin yaptığı basic espriler, makyaj esprisi, filli boya.
Kızların makyajına dokunmak, laf etmek.
Sojin hemen geri adım attı. Onunla bu kadar yakın durmaktan rahatsız oldu. Bir saniye, ne ara geldi? Daha orada duruyordu. Ne ara geldi? Ne ara böyle böyle yakın oldular? Nasıl yani? Ne bu?
Bunlar ne ara
Bilmiyorum ki.
bu detayı belirtmemişsin kanka.
Sence tek sorun bu mu? Sence tek sorun bu mu? Sojin, ne? Niye öyle bakıyorsun? Burada ne işin var?
Burada ne işin var?
Bunu sana sormalıyım. Ya bir park. Hani belediyenin bir parkı, anladın mı?
Yani yürüyüşe de çıkarsın.
Hani herkes gidebilir. Burada ne işin var?
Havada alabilirsin.
Daha Taeyong'a yetişmeden birisi Sojin'in omzundan sertçe tutup itti. Sojin yerdeyken sigarasını yaktı. Adam yaktı yani. Sojin değil. <laughs> Düşünsene Sojin düşüyor sigarasını.
Ben de sucu düştü direkt yaktı zannettim yani. Öyle bir yazmış. Virgül yok. Noktalama işaretleri ölmüş bitmiş. Hiçbir açıklama yok. Zaten ne ara Taeyong bu Sujin'in dibine geldi. Bunlar yakın oldular falan filan.
Süper. Yerden hemen kalktı. Taeyong omzundan onlara bakıyordu.
Böyle.
Adam Sujin'e ani yaklaşıp saçından sertçe çekmeye başladı. Sujin çığlık atarken Taehyung soluk vererek soğuk tavırları ile önüne bakıp oradan uzaklaşmaya başladı.
Ulan
Bu böyle bir şey romantize edilmez. Yani
arkasını dönüp ve gitti değil mi?
evet, arkasına dönüp gitti.
Man kafalı seni.
Birisinin adama yumruk attığını görüyordu. Adamın baskısından kurtulunca sadece yere çöküp ağır ağır nefes almaya başladı. Çocuk adamı bayılana kadar dövdü. Yerdeki Sujin'in yanına yaklaşıp kan bulaşmış elini uzattı. Sujin elini tutup kalkar. Kwan, iyi misin? Kwan başka bir erkek karakter. Yani bir okul arkadaşı. Bir şey söyleyeceğim, bu bebeler koskoca adamı mı dövdü yani?
Dövebilir kanka. Ha her şey normalde 17 yaşındaki çocuğun adamın dövmesini şu an sorguluyor.
Sujin'in iyi olmadığını fark ettiği için sorulara boğmak istemedi. Adam ya.
Sonunda insan gibi erkek tipi geldi.
Kwan, seni eve bırakayım. Taehyung onları uzaktan izliyordu.
Abi
Elindeki tabanca ile. Bir şey söyleyeceğim. Niye böyle ergence bir şey yazdım? Yani insan biraz daha az ergence bir şey yazar ya.
sen kalkmayı düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum. Ben mafyatik kurguları sevmem. Gerçekten sevmem. Ama ilk defa bir şey deneyeyim dedim ve o zaman çok popülerdi. Yani hatırlıyor musun? Lisedeyken böyle şeyler...
Özellikle şuraya bir amblem açın.
Oo.
BTS. BTS üyelerine mafya <laughs> yapıp aşırı derecede kurgular yapılıyordu.
Bakın, daha kötüsünü yapabilirdim. Daha kötüsünü yapabilirdim. Böyle bir şey yapabilirdim ama yapmadım. 9 sene önce ön yaşlarındayken şu komşu kızına bakıp duruyorsun, aşık mı oldun? Taehyung, sessiz olsana birisi duyacak. Baekhyun, ama o babanın düşman kızı diye duydum. Baban kızmaz mı? Taehyung, işte bu yüzden sessiz ol diyorum aptal. Ne kadar sessiz olursam olayım gözlerim bunu çok belli ediyor. Bence artık herkes bunu biliyor. Ya sen <laughs> sayıyorsun.
Daha yeni yeni okuma yazmayı öğrenmişsin ve gözlerin aşkla olan...
Gerçekten. Ya susar mısın? Susar mısın? Benim karakterlerime laf etmez misin?
Bak diyorum dinliyoruz, dinliyoruz, yargılamıyoruz diyorum ama o kadar değişik şeyler yazıyor ki yani yargılamadan duramıyorum.
Kanka yargıla zaten. Amcası peki bu kimin köpeği? Söylemeye çekinerek komşunun yavrularından biri. Amcası bağırarak komşu deme onlara. Taehyung düşmanlarımız. Ya siz düşmansınız, niye komşusunuz?
Düşmansız niye komşunuz?
Düşmanlar niye komşu? Sojin telefonda gülüşürken ani bir şekilde telefonu ondan alıp aramayı kapattı. Sojin şaşırıp telefonu elinden almaya çalışırken Taehyung önemli bir açıklama. 1.93 boyu ile. Ay kafayı yiyeceğim ya.
Bu sahneden sonra size onun ergenken boya ne kadar takıntılı olduğunu ve hikayesini nasıl yansıttığını görürsünüz.
Öyle bir şey yok.
Ay.
Taeyong 1.93 boyu ile elini havaya kaldırdı ve Sojin telefonu alayım derken birbirine çok yakın oldular. <laughs> Bir göz göze geldi.
Ya Kıvam. Ya ver.
Yine, yine o duygu. Bütün vücudumu titreten o duygu. Karanlık hava ve hafif esen rüzgar. Onu öpmek istedim. Yapsam mı? Kararsız kaldım. Bir tarafım istiyor, diğer tarafım istemiyordu. Pişman olacaktım. Taeyong, Sojin. O an adımla seslenmesi neden bu kadar sıcak hissettim? Bütün vücudum yanıyordu. <laughs>
Canımı yakar beni severek. Öyle bir bakar gözlerime. Aklıma yakar hislerime. Sen korkma benden sadece. Neyse buraya geç.
Sojin. Bir gözün diğerinden niye bu kadar küçük? <laughs> Sahne gerçekten böyle, eklemedim. Sahne bu.
Bu mu? Bir gözü diğerine.
Sahne bu. Gerçekten sahne bu. Kanka haklı bir şey söyleyecek.
Onları sorgulamak lazım.
Hazır mısın? Sojin diyor ki o gece beni o kurtardı. Taeyong durdu. Aynı anda kapak. Aynı anda kapak. Taeyong durdu. Sojin sen o gün arkana bakmadan bile git. Bir anda Sojin dudaklarının üzerinde onun dudaklarını hissetti. Çal lan.
Teni tenime, teni tenime, ah. Ten dokunur o tenine. Beni bir öper hissederek. Yüreğime tam hapsederek. Bu şarkısını sahnenize uyardım.
Ve burada bitti. Çok şükür bitti ve oradan sonra daha burada kesmişim yani başka bölüm gelmedi daha da. Ergenlik ya, vallahi ergenlik.
Kendinize iyi bakın falan demeyeceğiz mi?
Diyeceğiz. Videonun sonuna geldik. Bu rezilliği sonuna kadar izlediğin için teşekkür ederim ve seni tebrik ediyorum.
Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Kanka manifest şarkısı ne alaka şimdi?
<laughs> Aklıma geldi.
Niye böyle bir kapanış yaptın? Niye böyle bir kapanış yaptın?
Kanka aklıma geldi, ne bileyim.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutma. Teşekkür ederiz. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim.